sohbet etmiştik, bilgi alışverişinde bulunmuştuk. Ve e, şimdi de biz bir iadeyi ziyarette bulunuyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Ama bu iadeyi ziyaretin hızlıca olma nedeni e, kendisi bir televizyon programında bir çağrıda bulundu. E, hem bir yanıyla Millet ittifakı yani CHP ve İyi Parti arasında 31 Mart'tan itibaren var olan bir Millet ittifakı var olmasa da Aynı zamanda e, 2018-24 Haziran'ında e, Saadet Partisi, Demokrat Parti, İyi Parti, CHP arasında bir başka ilk e, Millet İttifakı var. Ve daha sonra da Deva Gelecek Partilerinin katılımıyla beraber de altılı masa var. Bu altılı masa güçlendirilmiş parlamenter sistemi çalıştı. 28 Şubat'ta kamuoyuyla paylaştı ve e, bunun bu hem seçimi almak, seçimi aldıktan sonra da e, düşenmiş parlamenter sisteme geçmekle ilgili milletimize söz verdik. Altı genel başkan olarak. Şimdi Sayın Hüseyin Baş e, televizyon programında bu masada yer almak istediğini bir e, muhalefet partisinin genç bir lideri olarak yer almak istediğini ifade etti. Bir çağrıda bulundu biz de arkadaşlarımızla beraber hem bu iadeyi ziyareti yapalım hem de e, bu çağrının e, sisteminin ne olduğunu gerekçesinin ne olduğunu e, kendisinden dinleyelim arkadaşlarından dinleyelim anlayalım dedik. Ve anladık. Konuştuk. Anladık. Şimdi e, ben o altılı masanın e, bir Orada oturan İYİ Parti'nin genel başkanı olarak ayın 14'ünde yapacağımız e, toplantıya e, Sayın Baş'ın, Sayın Genel Başkanı e, yaptığı çağrının arka planını da gerekçelerini de öğrendim ve o masaya kendisi adına o teklifi getireceğim. Onun için bugün bu ziyaret gerçekleşti. Misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum. Harika ağırladılar bizi. Tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah her şey hayırlı olur. Evet, kıymetli basın mensupları, ben de Sayın Genel Başkanımız e, Meral Akşener ablama diyeyim, bize o konfor alanını açmış oldu. Nazik ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendisinin de bahsettiği gibi daha önce bir ziyaretimiz gerçekleşmişti. Biz zaten iadeyi ziyareti bekliyorduk, e, planlıyorduk ara arada iletişim kanallarımız üzerinden görüşüyorduk. Ama bizim o çağrımız e, Sayın Yara Başkanımızın da nezaketiyle birleşti ve bize ilk refleksi e, doğru tabir kullanmak gerekirse refleksi gösteren e, parti lideri olmuş oldu. Bu konuda çok müteşekkiriz. Bu konuda çok e, mutluyuz, memnunuz. E, dolayısıyla Türkiye'nin demokrasisinin gelişmesi Türkiye'nin parlamenter sisteme dönüşü, Türkiye'deki hükümet değişikliği, bugün malumunuz AK Parti Hükümet Tarsili Cumhur İttifakı Türkiye Yüzyılı vizyonu açıklayarak esasında Cumhuriyet ibaresinin kullanılmadığı bir yeni yüzyıldan bahsederken, biz burada Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılda muhafazası ve ilerletilmesi noktasında adım atan, birlik oluşturmuş altılı masaya bir çağrıda bulunmuştuk. Genel Başkanımız bizleri ziyaret ederek, bu konudaki meramımızı dinlemiş oldu. biz de şunu da iletmiş olduk. Atatürk'ün bu milli mücadeleyi başlattığı dönemde ki mantığın hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır mantığıyla. Bizler de olalım Türkiye'deki her yaş grubu, Türkiye'nin bütün renkleri, Türkiye'nin bütün düşünceleri bu masanın etrafında birleşerek katkı sunmaya gayret etsin. Biz buna gönüllüyüz, istekliyiz. Bu isteğimizi sizin vesilenizle bütün ortaklarımıza iletmiş olalım, canlı yayında çağrı yaptık şeklinde. Kendisi de bizleri kırmayarak bizi dinlemiş oldu. Ee, güzel ağırladılar dedi, bizim eksikliğimizde bir kahve verebildik, o kadar. Yani evet, onun nezaketi, sohbet, güzeldi, sohbet, sohbet güzeldi, Evet. bitti. Ee, çok memnun olduk, çok mutlu olduk. Ee, i̇nşallah Türkiye'nin yarınlarına dönük, güzel bir vizyon oluşturmak adına bugün tarihi bir gün olacaktır diye umut ediyor. Kıymetli ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum izleyenlerimize. Sağ olun. Size şimdiden iletişim verelim. Buyurun. Evet. Teşekkür ederiz. Evet. İyi akşamlar. Evet.